Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gülben Ergen günlerdir enkaz altında kalan Taha Duymaz'ın acı haberini şu sözlerle duyurdu. Günlerdir Taha'yı kurtarmaya giden ekiplerin yolda ses geliyor mesajıyla durup ne kadar çok can kurtardığının üzerine gelen bilgi: Taha'yı kurtaramadık, yetişemedim, kaybettik ama onun yolu çok can kurtardı. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.